Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzunca bir süre yoktum. Bir hafta yakın bir süre. Bildiğiniz gibi İsveç muhabbetleri var. İstanbul'a gittik geldik. Küçük bir tatil yaptık geldik. Ve bu sürede çok güzel güncellemeler gelmiş oyuna. Sizlerle birlikte bu güncellemeleri inceleyeceğiz. Bakacağız neler gelmiş neler olmuş birlikte göreceğiz. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın abi. Hadi bakalım gelin ne güncellemeleri yapılmış, oyuna neler gelmiş birlikte bakalım. Ben yokken abi 3 tane patch atmışlar. Bir tane 5 Temmuz'da güncelleme notu gelmiş. Bir bayram etkinliklerinden bahsedilmiş. Bir de 7 Temmuz'da güncelleme gelmiş. Gelin birlikte ilkine bakalım. 5 Temmuz'da Crystal Fortress War etkinliği aktif edilmiş abi. Burada 60 ve 65 leveldeyseniz günün belirli saatlerinde öğlen 2'de, akşam 8'de ve gece 2'de 3 kere giriş hakkınız var abi. Onun dışında burada 30 dakika içinde rakip oyuncuları öldürerek veya kristalleri yok ederek takım için puan kazanıyorsun. Bir tane town'un var doğduğun. Onun dışında kendi bir tane taşın var koruduğun. Ortada bir tane taş var. Bir de rakibin taşı var. Kendi taşını ve karşıdaki rakibin taşını keserek 15 puan alıyorsun. Ortadaki çıkan taşı keserek de 5 puan alıyorsun. Bunların respawn süreleri mevcut. Takımlardan biri süre bitmeden 100 puan ulaştığı zaman kazanıyor. Bunun ödülleri abi şöyle bir ödülü var. Kaybedersen Wood Chest, kazanırsan da Golden Chest veriyor. Bununla alakalı yarın akşam saat 6'da detaylı bir video gelecek. Direkt oynadığım bir videoyu paylaşacağım sizlerle. Onun dışında burada Gender Change Scroll gelmiş. Karakterinizi işte ne yapıyorsun? Kız erkek o şekilde değiştirebiliyorsun. Duello sistemi aktif edilmiş. Sağ tıklayıp duello atabilirsiniz. Onun dışında test serverında Blood Valley yeni savaş haritası da aktif edilmiş arkadaşlar. Düzenleme olarak toplama görevlerinden oluşan sayma sorunu giderildi. Yapılan görevlerin görev penceresinde hep seçeneği seçilirken görünme sorunu düzeltilmiş. Pazardan adet item aldıktan sonra tekrar enter tuşuna basarak otomatik alması engellenmiş. Priest sınıfında bazı mage silahlarında intelligent gereksinimleri arttırılmış. İlk güncellememiz bu şekilde oldu. Burada gender change ve bildiğiniz gibi yeni etkinlik gelmiş. Bu yeni etkinlik sayesinde çarımızı geliştirmek için farm ve PK'yı aynı anda işleyeceğiz. Dediğim gibi yarın akşam 6'da sizlerle birlikte bu da olacak detaylı videosu. Şimdi gelelim bayram etkinliklerine Rise Online'ın. Arife günü yani bugün %50 experiment ve bayram boyunca 12 Temmuz'a kadar 12 Temmuz dahil %50 experiment var. Onun dışında bütün pusta bayram boyunca bayramın ilk 4 günü boyunca %10 pus indirimleri market ürünlerinde indirimler mevcut. İkinci gününde bayramın %25 Battle Point Event var. Yani birini bıçakladığınız zaman %25 daha fazla puan gelecek ve bu puanlarla ileride ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu puanlarla ileride unique silah alabileceksiniz. Mesela 100.000 puana oyunda olmayan değerli silahları alacaksınız. Reaper mesela Warrior silahının en iyi, Warrior sınıfının en iyi silahı sanırım. Sadece Battle Point'te alınabilecekmiş. Bunu Rise Online yayınında GM'ler söylemişti. Bayram hediyelerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle 8 ve 18 Temmuz arasında oyuna giriş yapan bütün kullanıcılara 3 günlük premium. Artı olarak premium olanlara da fazladan 3 gün premium veriliyor. 1000 tane mana potu, 1000 tane can potu, 3 tane X scroll'dan, 10'ar tane yani kullanım hakkı X scroll'lardan verilecek. Pet ve binek verilecek arkadaşlar. Bayram etkinliklerimiz bunlar. Teşekkür ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi hepsi tekrardan yazıyor. Bayram etkinliklerinin hediyeleri dağıtılmış. Şuradan hemen sağ alttan shop diyorsunuz arkadaşlar. Mağazamıza girdikten sonra burada sizin tam bu kısımda ödülleriniz burada. Bunları tıklayarak tıklayarak böyle alıyorsunuz abi. Ben bunları almıyorum şu an. Bu petleri, binekleri almıyorum. Onlar dursun. Seçilenleri oyuna gönder diyorum. Şak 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 şak. Hepsi gitti abi. Kapattım burayı. Burayı da kapattım. Gördüğünüz gibi inventörüme hepsi geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Şeyler beşer taneymiş bak. 1.60 beşer taneymiş. 1.50 de beşer tane. 1.70'te 2 tane varmış. Bunları bankaya atalım. Şimdi devam edelim güncelleme notlarımıza. En büyük olan olay benim için artık karakterlerimizi NFT'ye çevirip o şekilde satabileceğiz arkadaşlar. NFT karakter satış sistemi aktif edildi diyor. NFT karakter sisteminde karakterinizi NFT olarak dönüştürülebileceksiniz. Bunun için mağazada NFT karakter scroll satılıyor. Bunu alacaksınız. Bunun fiyatı 6200 Rise geçmiş sanırım. Bazı arkadaşlar pahalı olduğunu düşünüyor. Ama bence fiyat olarak gayet uygun. Neden gayet uygun? Çünkü ucuz yapsan 1000 olsa sürekli dönüp dolaşır. Bu da hoş olmaz. Gayet makul. Zaten çok fazla NFT'ye basmazsınız. Kendi karakterinizle oynarsınız ve çar kasmak için zamanı olmayan arkadaşlar da uygun fiyatları bunu alabilirler. Bu arkadaşlar şu an oyuneks.com'da Rise Online penceresine bakıyorsunuz. Burada NFT karakter satış işleminden alabilirsiniz NFT'lerinizi. Onun dışında da normal mağazasından satılıyor. Detaylarına bakacağız. Gayet ucuz fiyatlara satılıyor ve bir tane bağlı eşya çarınıza koyabiliyorsunuz. Karakterin üstünde eşya var. Normal eşyalar olabiliyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim detaylarını. Şöyle inelim aşağıya. NFT karakter rehberinden buradan gelin birlikte bakalım.
NFT karakter scroll'u alıyoruz. Açılan pencerede NFT haline dönüştürmek istediğiniz karakteri seçerek export butonuna tıklayıp NFT'ye çeviriyorsun abi. Export işlemi tamamlandığında NFT'niz hesabınıza bağlı olan cüzdan adresine gönderilecek. Rise Online World'un resmi sitesi üzerinden cüzdan bağlantısı kısmından NFT'nizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde mağazadan Marketplace Rise Online'da satabilirsiniz. Roko Token, Roko Coin şeklinde ya da ayrı olarak oyuneks.com üzerinden satın alabilir ya da satabilirsiniz. Bunun şöyle bir olayı var. Çok hoşuma gitti benim. Karakteri NFT'ye çeviren ilk sahibi. Yani ben kendi karakterimi NFT'ye çevirdikten sonra ömrü boyunca sürekli yapılan satış fiyatı üzerinden %10 miras hakkı kazanacak. Yani ben şimdi sattım bunu. Mesela TL bazında söyleyeyim, Rococoin değil de 1000 TL'ye sattım. Gitti. Ondan sonra alan arkadaş bunu 1000 liraya sattığı zaman 100 lira bana miras hakkı gelecek. Sürekli her satıldığında ben tekrar bundan para kazanacağım, pay alacağım. Karakterin ilk sahibi olduğum için bayağı başarılı. Cezalı karakterler maalesef NFT olarak düşünülemiyor. Atak kısıtlaması, muti cezası ve aktif olarak cezası olan karakterleri NFT'ye çeviremiyorsunuz. Burada yorumlar var. Gelmesi gerekiyordu işte bunun canlanmalı. Evet, devam edelim. Kostüm değiştirme özelliği gelmiş, aktif edilmiş. Buradan Cosmetic Exchange'e tıklıyorsun. Bu ne demek? Mesela sen proteinsin, ırk bastın. Ama Lunaskar olduktan sonra kıyafet protein kaldı. Bunu Lunaskar'a çevirmek için kullanacaksın. Bunun detayları nerede? Şuradan hemen birlikte bakalım abi. Yapman gereken şey görünümü değiştirmek için kostüm nasıl değiştirirsin diyor. Oyun alt kısmında bulunan karakter menüsünden Cosmetic Exchange'e tıklıyorsun şuraya. Ondan sonra gelen ekranda işte kostümüne sağ tıklayıp buraya getiriyorsun. Ondan sonra confirm diyorsun. Sonra değiştiriyorsun işte. Bunun 2.5 M'lik bir ücreti var. Bir de mesela kendi değerinde olan kıyafetleri dönüştürebiliyorsun bunu. Mesela 1000 Rise Cash'lik kıyafeti 1000 Rise Cash değerindeki kıyafete değiştirebiliyorsun. Bu şekilde oluyor. Sonra yapılan düzenlemelerde Rise Online World'de erken erişimdeyiz bildiğiniz gibi. Tüm takılar ve set bonusları yayınlanmış arkadaşlar. Mesela Violent Earring'de eskiden BP bonus 5 veriyormuş özellik bu seti taktığın zaman. Ama artık işte bütün klaslara karşı %5 daha fazla atak yapıyorsun. Ne bileyim, bütün canavarlara karşı %5 atak yapıyorsun. Ya da Obsidian set taktığın zaman normal 30 def veriyor sana. Bütün klaslara karşı %5 defans ve bütün canavarlara karşı %10 bonus defans sağlıyor. Bu şekilde özellikler oluyor. Crystal Fortress War Event'ta Priest'ler giremiyormuş. Onu düzeltmişler.
Bloody Valley etkinlik haritası için optimizasyon çalışmaları yapılmış. Bloody Valley etkinliği 45 dakika olarak düzenlendi. Bloody Valley içerisinde disconnect olan kullanıcı oyuna girdikten sonra tekrar etkinlik arasında doğma sorunu giderilmiş. En son olarak da Asas'ın 64 Shuriken skill'indeki kullanımda bulunan hata da giderilmiş. Güncellerimiz total olarak bu kadardı. Bu tarz güncellemelerle oyun yavaş yavaş daha güzel hale gelecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an Rise Online erken erişim modunda. Yani tam olarak her şeyi sunulmuş bir şekilde çıkmadı. Ne demek istiyorum? Mesela şu an maksimum 65 level %100 yapabiliyorsunuz karakterinizi. Ama daha 70 levele çıkacak. Birçok etkinlik gelecek. En basitinden şurada Adventure Dungeon dediğin zaman burada Clan Dungeon ve baskınlar, raidler kapalı. Bunlar açılacak. Yeni haritalar aktif olarak oyuna gelecek. Farklı itemler gelecek. Gelen itemlere, itemlara, eşyalara rün basabileceksiniz. Mesela craft sisteminde inanılmaz fazla şeyler aktif olacak. Bildiğiniz gibi daha craft şu an kapattılar. Düzenleyip yakın zamanda açacaklarını duyurdular. Burada bankada mesela epic ürünler var. Bu ürünlerle silahlarınıza, eşyalarınıza özellik ekleyeceksiniz vesaire vesaire. Zibilyon tane birçok etkinlik olacak arkadaşlar oyunda. Umarım oyun her geçen gün daha da gelişiyor, daha da gelişmeye devam edecek. Sizlerden ricam arkadaşlar, oyunu oyun olduğun için oynamanız. Diğer oyun mesela ben Knight oynuyordum daha önceden. Şu an Rise Online'a geçtim. Gayet keyfim yerinde. Oyun olduğu için oynuyorum. Ucuza bu oyunu oynuyorum. Bazı arkadaşlar hala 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 bu eski kafadan çıkamadı abi. Yok sen onu savundun, yok sen Abdülhamit'i savundun, sen bunu savundun, şunu savundun. Bunlar oyun arkadaşlar ve sizin eğlenmeniz için var. Sizler tüketicisiniz. Hangisi sizin için daha keyifliyse o oyunu oynayın. Yani sizin Knight'tan nefret etmeniz, Knight'a sövmeniz, Rise'ı övmeniz karşılığında Rise size bir şey vermeyecek. Ya da siz Rise'a sövüp Knight'ı övdüğünüz zaman Knight size bir şey vermeyecek. Bunlar oyun. Sizler para yatırıp zamanınızı verip keyif almanız için var bunlar. Of, konuşamadım. Dediğim gibi kavgaya gerek yok. Neyi keyif alıyorsunuz, neyden hoşlanıyorsunuz onu seçin. Bakın herkesin farklı sebepleri vardır. Ben Rise Online oynuyorum. Oyuna para vermeden keyifli bir şekilde oynamaya devam ediyorum. PK, farm, etkinlik her şey tıkırında gidiyor. Zamanla her şey daha güzel olacak diyorum. Sizler de aynı kafada düşünün. Kimse kimseye sen Knight oynuyorsun, sen Rise oynuyorsun diye bir şey söyleme hakkına sahip değil arkadaşlar. Neye keyif alıyorsanız onu oynayın. Videomuz bu kadardı. Güncellemeler bence inanılmaz iyiydi. Özellikle NFT'ye dönüştürme mükemmeldi. Bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizce bu güncelleme nasıl? Yorumlarda belirtin. Rise Online ileride nasıl bir oyun olur sizce? Bunu da belirtin. Fazla söze gerek yok. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.